Ben bu evi soruyordum zaten.
Reçine var, tüy var vesaire vesaire. Şu Jotun'un bilmem nesini çok merak ediyorum ben ya. Balyoz.
Güzel değil ya.
Ay işte görüntüsü çok hoşuma gitti. Zehirli mehirli bir de.
Ne o?
Jotun'un afeti. 10 tane ya.
Aa, hiçbir şey bilmiyorum da siz bir büyücülük falan var dediniz. Ben o büyü
Evet, büyücülük var. Büyücülüğü şey yapıyoruz işte, bakacağız bakalım ama.
ananı sikeyim dışarıda.
Dışarıda bir şey vuruyor.
Vuruyor gördüm. Hiç. Buraya gel.
Biz az önce hangisindeydik ya?
Şey ana base mi? Şey Wiki, Ova.
Az önce olduğunuz yer.
Evet.
Yani şey B. B portalı.
Orospu çocuğu bozcuca kaçıyor, suya doğru kaçıyor. Gel buraya gel.
<laughs> Evet.
Senin ananı.
Ortadan adını değiştirmişsiniz yine de karıştı bende.
Vallahi değiştirdik işte A, B, C, D.
Yok kılıçla kovaladım diyor.
<laughs> Öyle direkt aklımıza gelene tak.
Baksana şunu kıracak ama. Atölye nerede lan bize?
Neyi? Ha.
O peri toplama yerleri.
Atölye içeride galiba.
Peri toplama yerlerine falan vuruyor iple.
Nerede lan o?
Periler karanlık mı talep ediyor?
Ha, karanlıkta geliyor.
Gece.
Vay periler vay. Aydınlık periler ama karanlık talep ediyor.
Lan tam çalayım.
Vay amına.
Müsaadenizle buradan bir şeyler yürütüyorum.
Olur olur.
Geri iade edeceğim. Çok sürmeyecek.
Öyle koyayım. Şuna bakalım. 6 tane metal yayı var.
Bakın.
Şunları da koy.
Şunu sen al.
Ne?
Şunu sen al. Şunu da sen al.
Niye? Ay yine ok.
Ben yine ok kullanmıyorum. Şunu alın.
Yok.
Ben arabalet kullanıyorum kanka.
Eyvallah. Olur olur.
Sıkıntı yok.
Ver bana.
İğne oku bizim konuşuya atam ya bu ya. Bende şey kemik ok var bende.
Bak kanka.
Kabuk ok.
Al.
Al al direkt. Bizim bu Legolas. Ve ben bir tamir edeyim de yaralanmış.
Seviyoruz ya kanka.
Vallahi hepsini.
Kahve oyunu.
Gerektiği yerde hepsini kullanıyoruz.
Oğlum bu makineyi ben kırarım bak. Bu bir şeyleri kırıyor çünkü.
Bana tamir ediyorum gördüğüm yerleri.
Ne veriyor bize?
Öz veriyor şey bu arıtılmış özün arıtılmış şeklinde. Sonra o arıtılmış özden zırhmır yapıyoruz.
Anladım. Anladım abi.
Çok güzel bir şey.
Bizim şeyler nerede? Mantarlar.
Onu bilmiyorum valla. Aa bak öz çıktı.
Oğlum bana yıldırım çarptı.
O ne lan, kim zehirlendi?
Ana
Sen nereden zehirlendin öyle ya?
mantar şey mavi mantar mı?
Aynen.
Onları ben nereye koydum ben demin? Bendeydi onlar da. 3 tane vardı.
O ben hemen geliyorum 2-3 dakikaya.
Okey.
Evime bir gireyim bakayım evde mi? Lan Zibo mantarları nereye koyduğumu unuttum.
Oğlum buradaki Özler nereye gitti?
Ben öz almadım bu arada.
İbo İbo piçi bir şey yapmaya gitti ya. Ne yapma? Ay amına kodumun ya. Bunu dışarı yapak bence ya.
Şurada bir yerde Norveç böğürtleni vardı. Ne bileyim. Kafa. 7.
Ne yapacaksın kanka?
Lazım olacak o büyü yaparken de kalsın orada.
Lox başı mı?
Aynen. Şeylerde falan işe yarıyor. Bazı yeni yemeklerde.
Allah Allah.
Yumurtamız yok değil mi? Soğanımız var mı?
Yumurta yok. Soğan var ya dışarıda soğan kaynıyor.
İki. Birkaç tane daha ekeyim. Bir ara ekerim.
Ekeriz ya, sıkıntı yok ya. Şey var. Tohumu falan da var ya.
Şu
Yumurtayı şeyden pazar tüccardan mı alıyorduk?
Aynen tüccardan.
Aslında alsak da bir tavuk şeyine mi girişsek ya?
dur ya, bundan değil amına koyayım şu.
Bilemedim. Oğlum kraliçe yok mu lan 6. boss kesmemiz?
Kesemeyiz. Bu yeni level hangisi amına koyayım?
Aga gelsene komutanlığa gel. Adın neydi kanka senin?
İbo.
Ya, İbo. Tamam bir saniye. Üç tane kendim aldım.
10 tane şundan kasam.
Şunları paylaştırsana. Sana zahmet.
Tamam kanka ben hemen dağıtayım.
5 tane.
Al.
Hadi oğlum çıkarırsın. Aha. Kaç etti? 4. Ebesinin ama. Şimdi bu büyücülük masası da zarar veriyor dedin değil mi sen?
Aynen kaldır veriyor.
Çok mu az mı ki, o önemli.
Az az veriyor ama. Log setimiz var mı pişmemiş?
İbo da olacaktı bayağı çoktu hatta. Şimdi şuraya dolduralım abi.
Ananın amı beni nasıl vurdun? Amına koduğum çocuğu.
Bana log seti lazım dostlar.
Bana da bir tane şey lazım.
Pişmemiş. Ne lazım?
Ha çıktı. Ananın ama 5 tane çekirdek diyor.
Pişmemiş lokseti. Oğlum İbo nereye attı? Lokset. Kanka şey o evde lokset sandığı olacak.
Selim.
Bakıyorum da.
Sağ tarafta olacak. Hemen geldim.
Bir yandan hepsini buldum. Tamam.
Lox'la alakalı bir şey.
Aynen buldum buldum. Neredeydi şimdi o yemek? Tavşan eti. Tavşan etimiz var mı?
Bu buraya yapılmaz baba.
Eti,
Sikerler bunu.
tavşan eti ovada olması lazım. Alıp geliyorum. Nerede?
Gerçi yine hasar verir amına koyayım da.
Kamil o Karademir sandıklarda 3-3 ayırdım size şey. Yemek soğan salatası. Salata. Kanka 6 tane var tavşan eti.
Tamam olur.
Eyvallah.
Şimdi şuradan arpa. Burada arpamız yok muydu? Şimdi biraz çayır.
Bunu niye depeden koyuyoruz amına koyayım? Hemen etrafa hasar veriyor.
Hmm. Şunları da alabilirsin.
Dur,
İki kişiye düştük ama.
bu da sende. Kanka onu al, güçlü şifa şarabı lazım oldu.
Teşekkür ettim.
Kamil ben bir sigara içip geliyorum.
Okey.
Dayı bir gidem de işe kasam da gelem.
Galdır yaptınız mı?
Kaldır yapacağız işte ha şimdi.
Tamam.
Kasıp gelirsek yapacağız.
Ne kasacağız?
5 tane kara çekirdek.
Tamam. Şimdi şu yemek işini de halledeyim.
Bir tane burada var. Başka da yok.
Şey neredeydi ya? Fırın.
Fırın aşağıda.
O ovada mıydı? Burada mıydı?
Gelişmiş fırın mı normal fırın mı?
Yemek pişirmek için olan fırın.
O ovada. Salata ne la?
Yemek.
80'ine şey veriyor ha.
Dur, yemek işini hallediyorum ben işte size şimdi. İtemi topluyorsunuz, yemek yapmıyorsunuz. Ben de onları halletmeye geliyorum size. Şimdi 4 tane koymuş. Oduna ihtiyacım var. Buldum.
Ne var oğlum diğer sandıkta amına koyayım. Şimdi sizlere set bitirem ya.
Ne?
Set size. 4.
Ne seti?
Kabuk.
Bana en son başlayabiliriz. Şu an kara metalle memnunum ben.
12. Hepimize kabuk set yapalım da bayağı az hasar yiyoruz. İyi oluyor bayağı.
Kaç veriyor onun şeyi, zırhı?
32 kafalık. 32 göğüslük. 32 he dizlikler.
Birinci seviye mi? Tamam, birinci seviye yapacaksan bana yapma şimdilik.
Niye?
Çünkü bende takviyeli kurzavalar var. Onun seti var. Onlar 32 veriyor zaten 4 seviye olunca. Eşit veriyormuş ya. Bir daha malzeme harcamayalım şimdilik. Bir tek pelerinim 4 zırh veriyor. O da kurt kürkü olduğu için.
İkinci seviyesi 34 veriyor kanka.
Ya hiç fark etmiyor o zaman. Kalsın 4'te. Benim takviyeli miğfer. Zaten hani
Takviyeli kalsın mı diyorsun yani?
bende kalsın, siz yapıyorsanız yapın. Ya bana yapma diye diyorum.
Sen yapmayacak mı?
Daha sonra yaparım canım. Şimdilik malzeme lazım olur diye diyorum.
Lan boş ver amına koyayım.
Bir de ben hani şey kalkanla geziyorum ya.
Kalkan yapam olmadı sana.
Hep bu kalkan olur bak.
Zırh bloklama 96.
O kule kalkanı varsa.
Darbe bloklama 60. Savuşturma bonus 1.5x.
Zırh bloklama kaç dedin?
96.
İkisinde de mi?
Birincisi 96.
Yok, seviye 1 için demiyorum. İki tane var kalkandan.
He 78 diğeri de.
Bir kule kalkanı olur. Darbe bloklaması kaç?
50.
Kanka Karademir kule kalkan 3 seviye. Zırh bloklaması 116. Darbe bloklama 160.
Daha iyi.
Aynen. Ya hareket hızından fark ediyor. İşte %20 veriyor bu. Muhtemelen o da %5 veriyordur.
Aynen. O zaman İbo'ya şu 3 tane peri bulursak 15 tane de demire İbo'ya şu.
Şu masa yaptıktan sonra belki büyü asası falan yaparken o malzemeleri istiyorsa ondan yaparız.
Bizim arkadaş çıktı mı ya?
Kalsın. Kim ya o sigaraya gideceğim dedi.
Amına koyacağım bak, her yere vuruyor. Amına soktumun oğlu.
Büyü eşyası yapan olmadı değil mi aramızda?
Nasıl kanka?
Ya diyorum ki gidelim tekrar loot yapalım o zaman.
Büyücülüğe başlayan olmadı değil mi aramızda?
Büyücü masası yapalım.
Tamam ben buna varım çünkü ben onun için yemek bile yaptım.
İbo istiyorsan sana 3 tane peri tuttuysak 3 tane periyle daha kılıcı yapalım.
Kılıcı mı? Ya kılıcı levellemek lazım. Ben de şimdi Karademir 4 var. O yüzden
Bende de Karademir 4 var. Ben Karademir daha iyi bana göre ya.
Karademir kullanırım ya. Şu büyücülük için itemleri tutalım. Ama Kamil sen bunu buraya yaptın da bunun etrafına gece boz cüceler vuruyor ya.
Kıracağım ben bunu.
Şunlara da vuruyor.
Biz giderken arabayla da tutturam o zaman şuraya bir. Bir iki tane.
Abi sur çekiverem tahtadan direkt giremez o zaman.
Oy.
Random sur çekem. Odun var diye hatırlıyorum.
Oğlum bire yeniden düştü. Amına koyayım.
Odun var Kamil, çeken mi sur?
Yetmez ki.
Yeter lan, ne olacak?
Bize kömür lazım bol. Lay, bak bok gibi yemek oldu. Envanter yemekten doldu. Lay.
Tamam paylaştır işte ya.
Bana niye atıyorsun ki?
Ben benimkileri aldım. İkişer tane hepsinden var.
Dur bak.
Paylaştır gitsin.
Bak aman koyayım.
80 enerji. Oo, 80 can. Oo. Boşaldım.
Bilmiyorum.
Ya bu piçle aç kalsın, siktir et.
<laughs>
Şu an 20 tane E-tier özümüz oldu. Baba.
Kamil şöyle rastgele sur çekiyorum ya.
Benim malzemem yok. Bu saatte kimsin? Bu güçlü şifa iksirini kim atmıştı bana?
Hemen.
Evet, sağ olasın.
Ne demek malzeme?
İbo zırh mı istiyorsun kanka?
Ne?
Zırh.
Ben hiçbir şey istemiyorum kanka. Ben büyücülük.
Ona daha var işte. Önce kasmamız lazım ki. Ki büyücülük de yani çok mantıklı olmuyor yemeksiz.
Salım ya.
O kadar yemek içinde hala şeye ihtiyacımız var. Loot'a ihtiyacım var.
Hmm. Hmm. Abi o zaman loot'a gömüleceğiz.
Birisi ateş büyücüsü olacak. Öteki buz olacak. Bence ateş daha mantıklı. Buz biraz daha seri vuruyor ama. Bir tane de koruyucu kalkan var. Bir de ölü diriltme diye bir tane şey var. Asa var. O asayla da yerden iskelet çıkarabiliyorsun. Ama 100 eğitim puanı harcıyor.
Ama sağlam.
Mantıklı değil.
Mantıklı aslında da çünkü şey iskelet çıktıktan sonra bir kişi de kalkan basarsa kolay kolay ölmüyor. Çok da güzel vuruyor iskelet.
Bir de kimileri iki yıldız çıkartıyor amına koyayım.
Hazır 4 2 yıldız çıkarıyorum onu bilmiyorum da iki tane çıkarmak için seviye atlatmak gerekiyor şeyi. O adam iki iskelet çıkarabiliyorsun.
İki tane derken iskeletler sağlam vuruyordur bence.
O zaman iyi aga.
Çok sağlam, çok sağlam vuruyor.